Bunu nasıl kaldırabilirdim ki? Tamamen paramparça olmuştum. Babamın hayatını kaybettiği o kaza. O kazayı Bay Thakur yapmış. Bu gerçeği kaldıracak gücüm yoktu benim Veer. Ve şimdi de yok. Aklımda bir sürü soru oluşmaya başladı. Ben her zaman sorulardan korkmuşumdur Veer. Çocukluğumdan beri Bay Thakur'u babam olarak görmüştüm. O zaman neden benden bu gerçeği sakladı? Neden saklaması gerekti Veer? Neden? Bugüne kadar baba dediğim kişinin samimiyeti, sevgisi, hepsi, hepsi sahteymiş meğer. Sadece bir suçluluk duygusundan kurtulmak için çabaymış. Sonra bunları kabullenmeye çalışırken aklım karıştı. Benim babam, bir baba asla bunları yapamaz. Onunla geçirdiğim her an, her duası, iyi niyeti hepsi gerçekti. Sonra annemin yüzü gözümün önüne geldi. Ve annem neden böyle yaptı diye sordum. Neden bana yalan söyledin anne? Neden? Neden böyle yaptın anne? Neden? Veer, bu olanlar çok fazla. Canımı acıtıyor.
İçça, şu anda aklın karma karışık olmuş. Sağlıklı düşünemiyorsun.
Annen sana nasıl söyleseydi Ichcha? Düşünsene bir. Böyle bir trajedi olmuş. Kaç yaşındaydın ki acaba? O küçük İçça'nın bütün sorularına nasıl cevap verebilirdi ki? Baba konusu açıldığı zaman o genç yaşta sana nasıl bir cevap verebilirdi söyler misin? Söyle İçça. Ne yapsaydı peki? Artık geçmişi geride bırak. Ve sadece geleceğine odaklanmaya çalış. Annen sadece bir annenin yapması gerekeni yaptı. Hayatının belki de en acı olayını aklının bir köşesinde her zaman taşımak zorunda kaldı. Ve senin hayallerini gerçekleştirmek için sizi seven bir ailenin yanında yaşamanızı söyledi. Sadece bunu istedi sizden. Sen söyle Ichcha. Sence annen yanlış mı yaptı? Bunu bir düşün bence Ichcha. Onca zorluktan sonra annen Bay Thakur'ların evinde kalma kararı aldı. Babanın kazasından sorumlu olan o adamın evinde. Demek ki çok büyük bir kalbi var. Yoksa asla o adamı affetmeye gücü yetmezdi. Fark etti Ichcha. Olanların bir kaza olduğunu anladı. Hepsi sadece bir kazaydı.
Onca zorluktan sonra annen Bay Thakur'un evinde kalma kararı aldı. Babanın kazasından sorumlu olan o adamın evinde yani. Çok büyük bir kalbi var. Yoksa asla o adamı affetmeye gücü yetmezdi. Bütün bu olanların bir kaza olduğunu anladı. Sadece bir kazaydı. Bay Thakur'u düşünsene. İçinde nasıl fırtınalar kopmuştur. Eğer bu senin başına gelseydi, bu yükü sen de omuzlarında taşıyacaktın. Ama o ne yaptı? Seni kızı gibi kabul etti. Ve her zaman da öyle edecek. İçe, bu dünyada kazalar bedelleri ödendikten sonra unutuluyor. Ama Bay Thakur, o öyle yapmadı. Seni hiçbir şey düşünmeden yanına aldı. Düşünsene İçça. Çocukluğundan bugüne kadar onunla olan ilişkinde, sana söylediklerinde, sana olan sevgisinde, öfkesinde hiçbir yerde onu hatalı buldun mu? Seni sadece kabul etmedi İçça. Aynı zamanda senin hayatına da yön verdi. Bugün bile yangın haberini duyduğu zaman her baba gibi o da tabii ki çok endişelendi. Bana doğruyu söyle İçça. Çocukluğundan bugüne kadar seni hiçbir zaman Tapasya'dan ayırt etti mi, söyler misin? Ondan seni istediğim zaman bile bunun çok garip bir şey olduğunu düşünmedi. Tapasya ile onunla evlenmek istediğimi söylediğim zaman bile böyle bir durumdayken baba olmanın bütün sorumluluklarını yerine getirdi. Ve tabii Tapasya ile ilgili gerçek ortaya çıkınca da yapması gerekeni sonuna kadar yaptı. Sorumluluk sahibi her babanın yapacağı gibi yaptı.
Kim derdi ki Ichcha? Bunların hepsinin gösteriş olduğunu. Söyle bana. Hiç onun gösteriş yaptığını filan gördün mü? Ichcha, sen kendini ondan ve annenden uzaklaştırarak kendini cezalandırdığını sanıyorsun. Ama aslında onları cezalandırıyorsun.
Hayır Veer. Ben onlara bir ceza vermek istemiyorum. Benim sadece inancım sarsıldı.
Olanlar sadece bir kazaydı. O seni nasıl kabul ettiyse, annen nasıl onu affettiyse, sen de onu affet artık. Bunca şeyden sonra yıllarca önce gerçekleşmiş bir olay yüzünden artık içinde öfke olmasın. Ne oldu?
Aynı babam gibi konuşuyorsun Veer. Bir anlığına sanki ben babam zor bir soruya cevap veriyor sandım.
Yani benim yaşlandığımı mı söylüyorsun?
Hayır.
Baksana. Bugün bile onu baban olarak görüyorsun. Değil mi?
Annemin şefkatini ve annemle babamın sevgisini bana geri verdin. Teşekkür ederim Veer. Çok teşekkür ederim. Bak Veer. Şuraya bak. Güneş doğuyor. Ve yeni bir gün başlıyor Veer.
Evet Ichcha. Yeni bir gün ve yeni bir sabah. Yeni bir başlangıç.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।